Londra'da yalnız yaşayan biri olarak gel sana bir şey itiraf edeyim. İngiltere'ye taşındığımdan beri introvert olduğumu düşünüyorum. Ne demek oluyor? Yani biraz daha içe dönük olan, sessiz sakin, köşede oturan kişi. Türkiye'deyken bu tam tersiydi. Sanki İngiltere'ye taşınmak karakterimde de değişikliğe sebep oldu. Bunun bu videoyla ne alakası var dersen eğer, arkadaş edinmekte zorlanıyorum. O yüzden de bir hobi bulmak, arkadaş ortamına doğal olarak girmek istiyorum. Burası da evimin hemen yakınlarında olan bir yer. Böyle etrafı çekiyorum deli gibi. Çünkü birkaç tane kişi geldi. Kimseye kendiliğimden merhaba demek istemiyorum. O yüzden başka şeylerle ilgileniyorum. Size de göstermiş oluyorum haliyle. Ne güzel yer aslında, değil mi? Cyanotype Crockery etkinliğine geldim. Söylemesi gerçekten çok zordu. Türkçe karşılığı aslında fotoğrafik baskı olarak geçiyor. Yani kimyasal bir tepkimeden bir sanat oluşturuyorsunuz. Normalde güneş ışığıyla tepkimeye giriyor. Ama İngiltere'de güneş ışığı olmadığı için mavi ışık kullanıyoruz. Işığı görmeyen alanlarla birlikte farklı baskılar ortaya çıkıyor. Etkinlik sonunda ise arkadaşlık sıfır, yaratıcılık bir olarak evimize dönüyoruz.